Şimdi drumlarla devam edelim. Neden drumlara geçiyorum ilk baştan? Çünkü e, bir tech house yapısı var. Biz baştan bu tech house swing'i verip diğer elementleri, müziği onun üzerine yazmaya çalışacağız. İlk baştan müziği yazmaya çalışırsak böyle spesifik bir tarz için e, sonradan yazdığımız müziğin özellikle zamanlaması ile ilgili sıkıntı yaşayabiliriz. Yani tech house'a oturtmak istiyorum müziği. O yüzden baştan şöyle güzel techie swing'i olan bir drum yaratmak istiyorum. Drum topluluğu. Drum Rack'in kendi yapısı üzerinden gitmeyeceğim. Böyle her e, single single hepsini tek açacağız seslerin. Çünkü bunları ayrı ayrı mixleyip göstermek istiyorum. Bunları bir yapıda da yapabildiğinizi geçen derslerde konuşmuştuk zaten. Yine bir drum rack attım. Bu sefer bir tane düz bir hi-hat'le başlayalım. Ha bak, bu fena değil. Aldım. Şöyle yine bir klip girdim. Ee, yine şöyle bir bar uzunluğa düşürüyorum. Şimdi klasik straight ilk baştan neydir? Bakın, kicklerim burada. Şöyle aralarına e, girebilecek şekilde deneyelim. Şöyle. Velocity çok önemli. Bunların hemen biraz şuradan velocity'lerini düşürelim. Şimdi Groove Pool şuradan açılıyor arkadaşlar. Buradan da browse dediğinizde bunun içerisinde kullanabileceğiniz ses, e, ses değil bunlar. Yani duyduklarımız buradan ses preview veriyor bize ama biz bunları ritim vuruşlarımızı swing ettirmek, aksatmak, zamanlarını değişmek ve quantize ettirmek için kullanacağız. Benim on altılık bir şeye ihtiyacım var. Bak mesela bu fena değil gibi. Sert bir sequence. Buraya attım. Şuradan da belli bir takım ayarlar yapabiliyorsunuz isterseniz. Klibe gelip bunu uygulamak için bakın şu kısımda, groove kısmında bunu seçiyorum. Şu an bakın none ve altmış. Buradan biraz daha quantize'ını arttıralım mesela. Biraz sonra bunları daha iyi yakalayacaksınız. Bu ses çok düz bir ses ama şimdi clap ve snare'larda özellikle bunu alacaksınız, hissedeceksiniz. Yine buna da ekstra bir ayar yapmak istersek biraz yine fade out. Mesela kick biraz daha low olsun. Evet, böyle altları gelsin bak. Transpose ettim eksi dörde. Buradan da notasını şöyle büyüterek bakabilirsiniz. Okey. Hi-hat ekledik. Şimdi devam edelim. Mesela bir shaker, bir noise.
Birkaç tane buradan shaker beğeneceğim. İki tane, birkaç tane dediğim iki tane. Genelde bakın bu tarz vuruşları biraz sonra clap snare'dan da hep ikişer üçer alacağım ve e, ekstra yaptığım vuruşları farklı soundlarla yapmaya çalışacağım. Bu da bu işin e, özellikle teki ritimlerin. Aynı sesi sürekli çünkü kullanırsanız bir süre sonra sıkacak. Bak şu fena değil gibi. Şu çok uzun. Bak. Şu ikisi ne olur? Biri daha sert karakterli. Diğeri daha yumuşak. Okey. Şöyle bunlar için de buraya bir klip giriyorum. Şimdi bir tanesi istiyorum ki kickle gitsin. Yani şöyle. Bunları daha küçük, pardon. Bir şey yapalım. Bir bar aralığında gitsin. Şöyle alttakine inelim. Düşürelim biraz. Evet. Şimdi geldim. Hangisi? Bak şu. Biraz atak vereyim. Böyle kickle birleşsin. Bak biraz da transpoz ettim. Bir olsun hadi. Biraz da volümü düşürelim. Şimdi öbürkünü alalım. Duplicate loop diyelim. Biraz alanı da çoğaltalım. Böyle sallayalım aralara. Şurada bir gelsin. Şu yaptığımız ekstra vuruşları düşürelim. Biraz sonra bu yazacağımız basa göre de şekillenecek. Bak şu ikincisine buna da biraz atar. Okey. Şimdi bir ta buna da hemen gelelim. Unutmadan groove pool'umuzdaki swing'i girelim. Şunların bir şöyle eşitleyeyim. Sonra düşüreyim buradan.
Daha iyi. Şunu diğerine biraz arkaya yollayalım. Okey. Buna da yani swing'i yollamış olduk. Şöyle quantize'ı düşürelim biraz. Şimdi clap ve snare ikisini de aynı anda kullanacağım. Yani iki clap hatta üst, üst üste değil ama birbirlerine şöyle yol açacak şekilde birkaç tane hemen buradan clap'le başlayalım. Clap seçelim. Drumların şu aşamada key'leri önemsiz. Yani e, daha müzik olmadığı için başladım. Bu arada mikrofonumun sesini biraz kısıyorum. Evet. Sanırım bilgisayarın da fan sesi geliyor arkadan. Çok yakın çünkü. Şu an hala okey mi sesim? Sidechain'e yakın bir mantık, sıkıştırmıyor sesi. Sadece oralarda yine e, bir threshold devreye girerek o kısımların, az önce atmış olduğum swing'teki kısımların e, daha yukarıda, yani velocity var içerisinde. Bak burada görebiliriz neler yaptığını ve ne kadar istiyorsan. Yukarıdaki seste olan vuruş şiddetlerini bu sese uyguluyor. Bu bir. Timing'ini bak yüzde yüz yapmışız. Bu swing'e oturtuyor. Ve quantize'da e, bu vuruşların, eğer benim yazdığım vuruşun yeri farklıysa ben dedim ki mesela yüzde yirmi, yüzde otuz oranda yap. Bu zaten default ayarı, yükselttiğinde daha da fazla quantize ediyor. Ve hangi e, ölçüyle bunu yapacağını yine buradan seçebiliyorsun. Şuraya da bir tane atayım hemen. Şöyle gördükçe aklımıza gelecek. Bunları işleyeceğiz. Ufak ufak. Bu, burası hep bir on altıda kalsın. Okey. Şimdi clap'lere gelelim. Tamam, klasik, güzel. Şunu alalım. Tabii önce bir drum rack atalım. Şimdi birkaç tane daha istiyorum bunun yanında. Bu gelsin hadi. <clears throat> Şimdi main clap bu olsun. Sürekli kullandığımız. Yine şöyle yapalım. Hangisiydi o?
Okey. İlk başta yine kısa bir loop'la başlayalım. Loop'u çok uzatırız. Buna da hemen Groove Pool. Şimdi bunlar ikisi, pardon, şöyle eşit olsun istiyorum. Eşitleyeyim yeniden bunları. Sonra bu loop'u duplicate ederek uzatalım. Sonra öbürkülerden aralara serpiştirelim sallayarak. Bak şu an tamamen eksperimentasyon yapıyorum. Sound'un içinde duyacağım. Bazısı duracak, bazısı durmayacak. Zaten şu sonlara koyacaklarınız çalışır. Güzel. Şu ikisi iyi. Şunu sildim. Şunu kısayım. Bir de biraz öne mi alsak? Zaten şu matematik şu. Bakın şöyle kendi içerisinde bunları böyle dörtlü yapılara bölerseniz bu şimdi iki ile üç arasında şurada çalışıyorsa e, burada da çalışır. Ama sen hep aynı tekrarı yapmak ister misin? Burada iki vurabilir mesela. Güzel. Orada değil de şurada iki vursun. Şundan da biraz kullanalım madem. Güzel. Evet arkadaşlar, hemen devam ediyorum. Okey. Şimdi clap'imizi ekledik. Noise'a çok ihtiyacımız var. Bakın göreceksiniz işte Breja diyeceğiniz part e, noise'e eklediğimde gelecek ama bir snare olayına başlamışken şurayı bitirelim. Noise'la birlikte bir drum noise yaratacağız. Bunların arasında hareket eden bir white noise yaratacağım. E, bu, bu drumları da birbirine bağlı olacak. Snare'lara geçelim.
Hop. Yine bir drum rack alalım. Kanalları da duplicate ederek götürebiliriz aslında. Ben biraz yerlerinde görün istiyorum. Neyi nereden alıyoruz? Fena değil gibi. Bu arada çalarken de buradan bakabilirsiniz seslerin birbirine yakınlığına, uzaklığına. Ben şimdi şunu yine bir klip girdim. Şöyle ve şöyle koyalım. Hemen volümünü ayarlayalım bir yandan bunun. Şimdi bak snare'a, bu snare'a biraz hareket verdirelim. Şurada tak tak yapsın mesela. Güzel. Buna da swing verelim. Biraz da diğerlerinden atalım sağa sola. Gibi. Biraz sesini kısacağız tabi. Bu snare rolleri, yani arka arkaya vuran clap snare vuruşlarına eminim hepiniz yapmaya çalışıyorsunuz ama tam iyi sound etmiyor ise, yani parçalarda duyduğunuz gibi genelde aynı tonu mesela burada arka arkaya kullanırsan, burada bizim bakın birçok vuruşumuz oldu. Burada üç tane ses geliyor. Buradan da üç tane ses geliyor. Ağırlıklı olarak ikisi çalsa da altı tane farklı ses yapıyor bunu ve aynı ses kulakta yer ettiği zaman siz onu tekrarladığınızda e, dinleyiciler bunu çok dikkate almıyor. Yani çok hoş duyulmuyor. Ama farklı tınılar girdiğinde, frekans değiştiği için burada bir dikkat, daha dikkat çekici olabiliyor. Şimdi bir yandan da bunları hemen isimlendirelim. Ee, bu şuna bir bakalım neydi? Evet, shaker. Shaker yazalım. Clap diyelim. Snare diyelim.
Şunlardan çok mutlu olmadım. Sondaki iyi. Bak şu şurada yakaladı gibi hissediyorum. Orada yakaladıysa burada da yakalar. Şunu sildim. Evet. Tabi biraz sonra parçanın içerisine biraz sesler girdiğinde onları bir tık daha değiştirebiliriz. Yine drum rack mi? Yok. Şimdi snare, kabaca, clap, shaker, hi-hat, noise. Noise'u neyle yapalım? Ableton'ın içerisinden bir analog alalım. Şöyle analoğu attım. Şöyle osilatörlerimi kapadım. Noise osilatörümü açtım. Şurada bir color'ım var. Bakın bununla dilediğim gibi noise üretebiliyorum. O noise'un uzunluğuydu. Şimdi yine şuradan bir klip alalım. Fark etmez. Bakın fold derseniz sadece yazılı olan notalar gelir. Ee, bir notası da yok zaten yazdığımızın. Şöyle bir on altı seçiliyken hop doldurabilirsiniz. Şunları iptal edelim. Şimdi bir duyalım. Şimdi bunun biraz hareket e, bu sesi ilk başta biraz L F O katmamız gerekiyor. Ee, o L F O'yu da nasıl yapabiliriz? Öncelikle bakın Amp'ten mi yollasam diye düşünüyorum. Şöyle L F O ikiyi açtım. Bunu sync ettirelim. bir on altı olsun. Bu filtreyi benim için açıp kapasın. Filtre L F O bir. O zaman L F O biri açalım. Okey. Döndüm buraya, bir değer girdim. Şöyle sync olsun ve bir on altı olsun. Şimdi bunu swing ettirelim. Bu ki zaten swingliymiş klibimiz. Şimdi bunu düzelteceğiz tabii ki, böyle bırakmayacağız. Biraz atak verelim mesela.
Şimdi burada L F O'muzun şeyi çok önemli ve şuradaki atak dikeyimizin de önemi var. Heh. Dikeyi düşürdüm. Hemen ardından bir tane equalizer atalım. Bu daha alt frekanslarını çok duymak istediğim bir ses değil. Şöyle bunun release ile oynarsak ne oluyormuş? Atağı da düşürelim biraz. Evet. Bakın bu noise'lar e, bayağı frekans kapladıkları için soundları doldururlar. Yani dolu dolu duyurur üç beş kanalı bile. Burada ama bunun filtresinin üzerindeki zaman da çok önemli L F O'nun. Filtre hemen gir girsin. Biraz daha geç girsin. Okey gibi. Biraz daha onlara bakarız. Ee, buna bir otopan verebiliriz. Bu ses böyle çok ortadan gelmesin. Sağa ve sola gönderelim. Yüksek rate ile gönderelim. Kendisi çok yüksek rate ile hareket ediyor. Ama şöyle sağa ve sola gitmesin bu şekilde. Bu çok fazla. Daha ortada. Bir de bunu bir tam halledelim. Az kaldı. Bu sine değil de triangular olsun. Yes. Şuradan color'ı değiştirebilirim. Bak daha tiz de olabilir. Daha dar pan. Daha yüksek rate. Evet. Biraz düşürüyorum color'ı şimdi. Güzel. Puzzle gibi oturtursanız birbirine, mixlerken bunlara dikkat ederseniz sesleri yükselttiğinizde, sıfır noktasına getirdiğinizde e, daha geç bozulmaya gireceksiniz ve daha yüksek algılanabilecek yaptığınız müzik. Şu şunun tam biraz daha düşüreyim. Evet, çok tiz olmasın bu. Hah, okey.
Bak bu çalışır. Şu an çalışır yani. Bunları da unutmayayım diye mesela grup diyorum. Şöyle geliyorum makrolara. Şöyle dikeyi makro bir attım. Biraz sonra belki hareketlendiririm. Ama şimdi güzel bir yerde koruyalım yine. Şunu biraz. Evet, böyle kalsın şimdilik. Çok da kasmayacağım ona. Ama ne kadar da böyle bunu uğraşırsanız böyle minik minik çıkıyor arkadaşlar. Buraları böyle dizmek değil. Bunları atınca bunların ayarlarını duyarak yapabilme. Ben neyle uğraşıyordum anlamayanlar için? Filtrenin üzerinde bir on altı ile sürekli bu sesi açıp kapayan bir filtre var. Onun zamanı çok önemli bu sesi. Çünkü o filtreyle duymaya başlıyoruz. Ve amp üzerinden belki birkaç ayar değiştirsem. Amp de sesin kendisinin zamanı bak. Ha, okey. Ben böyle dar istiyordum. Daha iyi oldu bak. Bunu gelelim iki diyelim. Güzel oldu. Şu an oldu. Şıkır şıkır oldu. Ufak bir ara verelim mi arkadaşlar? Bir kahve alalım beş dakika. Ardından devam edeceğiz. Bu sefer bir ses tasarımı örneğiyle başlayacağız. Bir bas koyalım bunun altına, bir sub, üst bas yazalım. Sonra da biraz vokal keselim, biçelim, sampling yapalım. Devam etsin dersimiz.